Bayrak, ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidinin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağı, senin destanını okudun, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. gölgende bana da bana da yer Sabah olmasın günler dolmasın ne çıkar. Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızırlığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Ey şimdi sürgün, rüzgarlar da dalgalı. Barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, selefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen, Nereye dikilmek istersen söyle seni oraya dikil.